Mobile videosuna hoş geldiniz. Artık mobilden de videolarımız gelecek. Hem emülatör olarak hem mobil olarak. Çünkü tablet aldım. iPad 9 aldım. İdaretenlik şimdilik ama gayet iyi oynatıyor. Şimdi biz hızlıca Ensar'la maça geçelim. Size iyi seyirler. Şu anda da beğenilerinizi atarsanız çok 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 mutlu edersiniz. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok seviniriz. Şimdi biz maça geçelim. Siz de beğeninizi ve yorumunuzu attıktan sonra güzel izlemeler, iyi izlemeler, bol eğlenceler diyorum.
Bağlı kablo.
Salaklar alana nasıl öldü ama?
Alana da öldüm. Eşeğini içeride.
Uy, burada yargı dağıttı. Headshot'ı var, headshot'ı var. Canı hiç yok.
Oynayayım mı? Oynayayım.
Oyna.
Bak bak bak. Ben bas kira. Şuradan görürük abi.
Marked a location.
Aa yatıyor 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 bak burada.
Watch out! Marked a location.
Oğlum o niye düşmüyor?
Kör oldum.
Watch out!
Aa. Bot abi burada gerçek.
Watch out!
M4 bu siyah mı? M4 full adamı. Helal. Evlere oynuyor.
Sen...
M4 o bizim geldiğimiz yerden ya, içeriden bir yerden. Ama yakınlaşmış.
Aa, bomba atıyor bak.
Thank you.
Gelmiş, gelmiş. Aynı bebe değil mi bu?
Yavşak.
He aynı.
Biz oynayak mı? Abi biz buradan gözüküyor.
Orada kim var?
Üst taraf açıkta. Dedim de. Adamı öldürdüler la.
Yok, şurada birini gördüm ben de.
Abi.
Şu killeri çek hemen, seri bak. Oğlum o benim kilim değildi ya.
Watch out!
Bot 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 bot.
Bunlar bitti.
Watch out! Marked a location.
Nerede?
Bak, burada açıkta.
Marked a location.
Oğlum düşmüyor lan.
Seni vurduğun hiçbir adam düşmüyor ki. Abi.
Watch out!
Oğlum arka nerede? Ha gördüm.
Abi. Öne bakıyordum.
Tamam arka tamam.
Arka var abi, ne tamam.
Var hala, var hala. Yok bot değil.
Abi bot var. Bende bot var. Bende bot var. Gel bas bas.
Nerede?
Marked a location.
O tam o açılır gel.
La benim kili çalıyor bot.
Arkada iki tane baygınım var benim bak.
Tamam botu vur. Arkaya baktım. Öbürü nerede abi?
Şurada bir adam var. Nasıl kaçıyor ya?
Bilmiyorum ki abi, iyi git. Basıyor.
Bir baygınım var. Seri.
Oynuyor.
Oyna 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 oyna.
Ağaçta da arkadaşını tutuyor. Bilmiyorum abi şu ağaçta.
Watch out!
Tamam bekle.
Botun teki abi.
Oğlum biriniz düşün ama ya.
Watch out!
Abi şu botu vur. Arkadaki botu vur. Bot değil o da gerçek. 3 kişi bunlar. Tepeye aldılar abi önünde.
Biliyorum.
Tepedeler.
Biliyorum.
Geldi öbürü.
Burada da var.
Ben kaçıyorum.
Tam orada. Baydın mı? Çek kili. Tam bu da düştü.
Onu da çektim.
Benim mermi takviye yapmam lazım şu an.
Oo 556. Evet. Etrafı. Abi adam adam adam.
Nerede?
Watch out!
Bak. Bot ya.
Marked a location.
Bekle, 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 bekle.
Marked a location.
Biri şurada. Ağaçta var.
Ya
Oo biri şurada.
Marked a location.
abi 3 HS yiyorsun ama ya.
Oo. Bir daha var orada. Helal.
Ay ya bitirdiler.
Çaldılar.
Vallahi çaldılar. Nereden attı? Yukarıdan attı. Dur şuradan. Şuradan biraz loot çekmem lazım ya. Neredeydi o loot? Neyse gel bunlardan alırız loot.
Abi iki kişi kaldı.
Abi ama düş ya.
Marked a location.
Açıkta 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 bir.
Kafayı yiyeceğim ya.
Son bir kişi abi.
Oğlum oyun senin var ya ana.
Kaskın canı yandı. Oo ben şuradan sis çekeyim çekebilirim.
Yürü. Son bir kaldı.
Kaç kilo abi?
23.
Güzel be. 3 de bende 26. Bir kill daha alacaksın 24.
Ses var.
27 kilo. Al.
Sihrin gulmam. Ne demek oğlum bu?
Ne bileyim.
Evet arkadaşlar.
We're the best.
Tablete geri dönüş yaptık.
Evet arkadaşlar, 24 kill 3200 hasar ve Ensar'da da 3 kill 900 hasar, yani 4000 hasar yapmışız. Zaten bu oyuna 51 kişi giriyor. Gayet güzel bir maç oldu. Duo squad bir maç. Yani 2v4 girdik. Tablette ilk maçım. Gerçekten çok özlemişim tablette oynamayı. Şimdi videoya bir beğeni, bir yorum atarsanız abi, siz de özlediyseniz siz de bir yorum atarsanız çok güzel olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için de kanala abone değilseniz abone olursanız çok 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 mutlu oluruz. Emeklerimizin karşılığını vermiş olursunuz. Hoşçakalın, görüşürüz.